Herkese merhabalar sevgili dostlar. on iki Eylül Salı günü Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Kocaeli tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Kocaeli'de on koşu var bilginize. Ankara'da ise dokuz koşulu programla sizlerleyiz arkadaşlar. Evet, e, Ankara'da bizleri bekleyen dokuz koşuda arkadaşlar. İlk yarış on altı handikap, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metrede kum pistte start alacaklar. yedi safkanı izleyeceğiz arkadaşlar bu mücadelede. Bu yedi isim içerisinde bizim ilk değerlendireceğimiz safkan on dokuz gün evvel koşup ikincilik elde eden Mehmet Salih Çelik'le iki numara Berişa. Bu grubun bir adım önünde olduğu kanaatinde olduğum bir safkan. Gürpınarlı da e, uzun bir arayla geliyorken şu anda e, avantajı eline almış vaziyette olduğu kanaatindeyim Berişa'nın. Tabii ki bu mesafede e, yapılan dereceler vesaire de önemli. E, o yüzden burada Berişa'yı tek bırakmıyoruz. Arkadaşlar yirmi bir gün evvel ikinci olan Vedat Abiş'le Elsan Star dört numara bir yirmi beş seksen altı derecesiyle ve yakın dönemdeki performansıyla birlikte ve düşük kiloda koşmasıyla birlikte burada değerlendirmemiz gereken bir isim daha olduğunu bize gösteriyor. iki ve dört bizim buradaki tercihimiz olacak. İki safkanlı bir oyunla geçmeyi planlıyoruz bilginize. İkinci koşuya geliyorum. Şart dört üç yukarı İngilizler bin dört yüz metrede çim pistte start alacaklar. sekiz adet safkanı izleyeceğiz. Bir numara Panagea Ayhan Kurşun'la birlikte bu koşu için bizlerin favorisidir arkadaşlar. Bir ay evvel en son üçüncü olan safkan son yarışlarında altı yarışta da çok iyi performans sergiledi. Birinde galibiyet çıkarmayı başardı. Bu safkanın buradaki performans itibariyle e, baktığımızda galibiyete en yakın isim olduğunu söyleyebiliriz. Rakip hanesinde değerlendirdiğimiz bu koşuda bir safkan yok. Bu mesafedeki derece itibariyle de Panagea'nın bir yirmi iki on dokuzluk derecesiyle bu grubun çok çok rahat üzerinde bir yarış koşarak kazanmasını bekleyebiliriz. İkincilik için sıralı ikili denemesinde arkadaşlar Müslüm Çelik idaresinde Steel Hawk dört numara veya Vedat Abiş ile birlikte W Murkot yedi numarayı değerlendirebilirsiniz. Bir arkası dört yedi sıralı ikili oynamak isteyen arkadaşlarımız için seçenekler olabilir bilginize. Üçüncü koşuya geldim. Şart beş üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çim pist yarışı. Bu koşuda altı safkan start alıyor. Bizim favorimiz Vedat Abiş ile birlikte Lady Capella iki numaradır. iki numara bu koşuda yine bir önceki yarışta Panagea'da olduğu gibi rakipsiz olarak gözüküyor diyebiliriz arkadaşlar. Zorlayabilecek isim olarak İncioğlu üç numara Müslüm Çelik'le ve Özcan Yıldırım'la Lady Despina dört numara değerlendirilebilir. Ancak bu iki safkan ancak sıralı ikili için makul gözüküyor. Yine de King of the Rose'un da ikincilik için şansı olduğunu düşünürsek burada sıralı ikili oynamanızı tavsiye etmiyorum. Birincilik iki numara Lady Capella'ya kalır diyorum. Bu yüzden iki numara Lady Capella'yı size tek olarak veriyorum. Şimdi bir de çifte vereceğim arkadaşlar haliyle. İkinci çifte bir numara Panagea, arkası iki numara Lady Capella. İkinci çifte bir arkası iki oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Üçüncü koşuda iki numarayı tekledik. iki tane tekle ilk altılı yapıyoruz. Geldik dördüncü koşuya. on yedi handikap, dört yukarı Araplar, bin dört yüz çim pist yarışı, on safkan start alacak arkadaşlar bu koşuda. Müslüm Çelik'le on gün evvel koşup kazanan Gürbeyaz iki numara burada arkadaşlar bizim favorimizdir. Daha sonrasında dört numara Sabır Çiçeği Vedat Abiş ile birlikte bu koşuda e, ikinci olarak beklediğimiz isim. Yani şöyle ikinci olmasın değil, ikinci olarak e, favori gördüğümüz safkan, öyle söyleyeyim. Daha sonra Ercan Çankaya ile altı numara Sevalcan'ı değerlendirmenizi tavsiye edeceğim. Bir hafta evvel ikinci olan safkan bu yarışta şans bulabilir. Son yarışları kötü olsa da Işman Çizik'le birlikte Şintay üç numaralı safkana da fırsat verebiliriz arkadaşlar bu yarışta. Sürpriz bir isim olarak düşük kiloda Taşpınar on numara değerlendirilebilir. Nitekim son yarış beşinci olsa da daha belki üç yarışını üst üste kazanan safkan bir otuz iki derecesi var. Burada da düşük kiloda fırsat kollayacaktır muhakkak. Burayı kalabalık tutabiliriz. Zaten iki tane tekli bir oyun yaptığımız için bir sıkıntı yaratmayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Geçelim beşinci koşuya. Meydan üç yaşlı Arap atları bin üç yüz metrede kum pistte start alıyorlar. on iki adet safkanı izleyeceğiz arkadaşlar bu koşuda. on yedi gün evvel koşup ikincilik elde eden safkan Müslüm Çelik'le birlikte dört numara Bedo Bey bu koşu için arkadaşlar sizlere öncelikli sunacağımız safkandır. Ee, ikinciliğiyle birlikte burada bize kendisini ispat ettiği için bu ismi yazıyoruz. Daha sonrasında Devri Alem uzun araya rağmen yüz üç gün arasına rağmen e, Kurtar Ekürüs safkanı Ayhan Kurşun'la birlikte altı numara Devri Alem'e şans veriyoruz arkadaşlar. Hemen ardından üç numara baş aktör arkadaşlar on iki gün evvelki ilk startında dördüncülük elde eden safkanı burada değerlendirmeye alıyoruz. Mehmet Salih Çelik'le on iki numara Lulu buradaki son değerlendireceğimiz safkan olacak arkadaşlar bilginize. Yani burada dört, altı, üç e, ardından on iki numara şeklinde bir değerlendirme yapmamız e, doğru olur diye düşünüyorum. Bunun haricinde başka isim değerlendirecekseniz sekiz numara Rajbera'ya yönelebilir. yedi numara Husrev'e yönelebilirsiniz. Bunu da belirtmiş olayım. Geçelim altıncı koşuya. Şart beş, dört yukarı Arap atları iki bin iki yüz metrede çim pistte start alacaklar. sekiz safkan koşacak. iki yarıştır galibiyet elde eden bir isim Kadir Demirel ile birlikte Günpınar bir numaralı safkan bu koşuda favorimiz olacaktır arkadaşlar. Ee, yani baktığımızda bu mesafede iki otuz derece görebilmiş, bu yarışları e, koşabilen bir safkan olduğunu biliyoruz. Tecrübesi zaten aşikar. yedi yaşında bir safkan. Son yarışlarında da iyi geliyor. Performansı da iyi durumda. Bu yüzden bu koşuda bizim favorimizdir. Hemen ardından altı numara Başar Vedat Abiş'le birlikte yazmanızı tavsiye edeceğim. beş gün evvel son koştuğu koşuyu kazanan safkan bu koşuda da galibiyet için fırsat kollayacaktır. Bir de arkadaşlar bu iki safkanın haricinde burada fark yaratabilecek bir isim sürpriz e, olmasa da hani böyle bu iki ismin gölgesinde kalıyor gibi gözükse de yine de şans bulabilir. iki numara Ezer Döver bu koşuda deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hışman Çizik'le birlikte bu yarış için sizlere tavsiye ederiz. Geçelim yedinci koşuya. Kısa vade yedi, iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metrede kum pistte start alacaklar arkadaşlar.
beş safkanı izleyeceğiz burada. Hemen üç ismin idmanı var. Burada idmanları göstereyim arkadaşlar. Son of Cougar'ın iyi bir idman yaptığını söyleyebiliriz. kırk dokuz buçuk yirmi dört buçuk itibariyle. Ancak burada tabii God of War'un da idmanını görüyorsunuz. Hadef arkadaşlar rahat tempo bir idmanla geliyor. Bizim de zaten burada favorimiz bir numara Hadef Özcan Yıldırım'la birlikte sizlere tek önerimiz olacaktır arkadaşlar. Ee, sıralı ikili için bir arkası beş oynamanızı tavsiye ediyorum. Son of Cougar sadece bir yarış koşan safkan on dört gün evvel ilk startını kazandı. Vedat abi işte burada elli üç kiloda start alacak. Kilo olarak avantajlı olabilir ama ben açıkçası Hadef'in e, yani yarış tecrübesi açısından çok daha fazla şu anda e, yani tecrübe kazandığı için çok daha fazla avantajlı olacağı kanaatindeyim. Bu yüzden burada e, Hadef'i tek olarak bırakıyorum. Bir arkası beş sıralı ikili öneriyorum arkadaşlar sizlere. Geçelim sekizinci koşuya. Yirmi iki handikap üç yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre çim pist yarışı olacak arkadaşlar. altı safkan start alacak bu koşuda. altı safkan içerisinde bizim değerlendireceğimiz, favori göstereceğimiz safkan dört gün evvel ikinci olan bir isim Çetrefilli bir numara olacak. İkinci at olarak on dört gün evvel koşup kazanan Müslüm Çelikli dört numara Mor Salkım. Üçüncü at olarak iki numara Lucky Storm Özcan Yıldırım'la birlikte değerlendiriyoruz. Daha fazla at yazmak isterseniz isteyen altı safkanı da yazıp kapatabilir. İsteyenler tercih ettikleri isimleri yazabilirler. bir dört iki bizim buradaki sıralamamız olacak arkadaşlar. Lucky Storm da son yarışı kötü olmasına rağmen burada iyi gidebileceğini düşündüğümüz için önerdik arkadaşlar. üç numara Charlatan'ı yazdırmadım. Bu üç at varken altmış altı günlük bir arayla gelen Charlatan uzun mesafede şansı biraz az olur. Yamatay on dokuz gün evvel kazandı. Burada düşük kiloda şans bulabilir ama birazcık grubun gerisinde kalıyor. Süpürücü de altı gün evvel altıncılık elde ettiği için birazcık formu düşük olduğu kanaatinde olduğumdan ötürü yazdırmadım. Ama dediğim gibi burada bir dört iki öncelikli olmasına rağmen isteyenler üç beş altıyı da burada tuttuğunuzu ilave edebilirsiniz ya da hepsini birden yazıp geçebilirsiniz. Bunlar oyun seçeneklerimiz. Dokuzuncu ve sonuncu koşu arkadaşlar Maiden üç yaşlı Arap atları bin üç yüz metrede kum pistte start alacaklar. on üç adet safkan start alıyor arkadaşlar bu koşuda. Şimdi bu yarış için birazcık karışık bir yarış olduğunu kabul etmemiz lazım arkadaşlar. İdmanları göstereceğim sizlere. E, idmanlarda e, yedi numara Örnek Soy elli beş altmış yirmi sekiz idmanıyla elli beşi görmüş olmasıyla dikkat çeken bir isim. Bunun haricinde yirmi yedilerde idmanlar yapan safkanlar var. E, Hakuna Matata on iki numaralı safkan görüyoruz. Can Alıcı görüyoruz. Büyük Piramidi görüyoruz burada. Bu isimlerin bu şekilde idmanları var. Bunun haricinde tabii ki her şey sadece idmanlarla da olmuyor. Burada e, son dönem performansları yarışlarda kendileri göstermeleri de önemli. Mesela Le Patron dört numaralı safkan e, seksen iki gün evvel ilk e, yani seksen iki gündür koşmuyor. seksen iki gün evvelki koştuğu zamanlar daha Tayların yeni e, koştuğu zamanlarda diyebiliriz baktığımızda. Burada da e, nitekim maiden bir yarış olması sebebiyle e, mesafenin de kısa olması sebebiyle Le Patron'a şans vermeyi düşünüyorum mesela arkadaşlar bu yarış için. Şimdi İdmanlarda dikkat çektiğinden bahsettiğim yedi numara Örnek Soy yüz bir gün arasıyla birlikte geliyor. O da yüz bir gün evvelki meydanlarda ikinci olmuş bir attan bahsediyoruz. Hışman Çizik'le burada yedi numara Örnek Soy'a da şans veriyoruz arkadaşlar. Manal Koyu beş numara Vedat Abiş'le birlikte on yedi gün evvel dördüncü olan Safkan'a şans veriyorum. Hemen ardından yazmak isteyen arkadaşlarımız iki numara Büyük Piramit ve e, Ekürlerden on iki numara Hakuna Matata'yı burada sürpriz değerlendirmesi olarak yapabilirsiniz. Tabii Ekürü'nün burada e, Semihan dokuz numaralı Safkan'la birlikte start olması itibariyle birazcık daha e, Ganyan'ı cazipliğini kaybedecektir ama yine de cazip kalacaktır bu grup içerisinde diye düşünüyorum. dört, yedi, beş, daha sonrasında ilave yapacak arkadaşlar iki ve on iki yazılabilir olarak değerlendiriyoruz bu yarış için arkadaşlar. dört, yedi, beş isteyenler e, devamında iki, on iki, bir de isteyenler üç numara Can Alıcı'yı da yazabilirler. Yani iki, on iki ve üç ilave seçeneğimizdir. Esas oyunumuzda dört numara, yedi numara ve beş numara şeklinde olacak. üç at ya da altı at şeklinde yorumlayabiliriz arkadaşlar burayı kısaca. Evet, bu şekilde arkadaşlar bu videoyu bitiriyoruz. Diğer videomuz yayındadır. İzlemek isteyen arkadaşlarımız kanalımıza abone olup videoyu beğenip ve dileyenler de katıl üyesi olarak destek vererek Kocaeli tahminlerini de seyredebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.